İyi mi olmayacağım.
Aa.
Yasemin'cim ne oluyor? Olan şu Aydancığım. Murat beni aldatıyor. Siz hepiniz de bunu biliyorsunuz.
Ay nasıl yani Yasemin?
Saçmalama şekerim, ne diyorsun ya?
Yasemin, Yasemin ne oluyor?
Tek kelimeyle müthiş. Oscar'lık bir performans. Bilmiyormuş gibi yapmayın ya.
Ne yapalım Yasemin? Bilmiyoruz işte, bilmiyoruz. Murat Aga ne diyor bu kadın ya? Bak Yasemin'ciğim, bu masadaki herkesten olur, bu adamdan olmaz o dedim. kırk yıldır dip dibe çalışıyorum. Sen de bir şey söylesene Ruhi ya.
Ya ben ne diyeyim ya?
İsterseniz bir arkadaşınıza soralım bakalım. Mümkün mü değil mi? Ne diyecek bakalım. Evet Murat.
Aga dört yerden bombardıman bir şey söylesene. Savunsana kendini ya.
Sükût ikrardan gelirmiş Murat, değil mi? Konuşacak yüzün yok. Sadece Murat mı? Hiçbirinizin yok. Ben de sizi arkadaşım bilirdim ya. Bu rezilliği, bu pespayeliği nasıl sakladınız benden ya? Nasıl içinize sindirdiniz bunu? Ne biçim insanlarsınız siz?
Ay Yasemin'cim yani...
<clears throat>
Utanmadan numara yapıyorsunuz bir de. Arkamdan dalgamı da geçiyor musunuz? Çok merak ediyorum.
Olur mu öyle şey Yasemin?
Bitti. Ben bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım.
Ya yeter, dur artık Yasemin ya. Bir dur da yeter.
Neden Murat? Hani duygularımızı ifade edecektik? Ha? Bak şimdi istediğin gibi yapıyoruz. Duygularımı herkesin önünde cesaretle söylüyorum işte. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Burası mı? Sırası mı şimdi burada konuşmanın? Ha? Ben böyle mi söyledim?
Yasemin'cim şekerim. Bak sakin ol, bir otur. Tansiyonun çıkacak, gel.
Ya neyine sakin olayım Sitare ya? Neyine sakin olacağım? Ya bir olup beni kumpasa getirdiniz ya. Adım gibi biliyorum. Bu yemeği de zaten bunu örtbas etmek için ayarladınız siz. Yağma yok. Oyun burada bitti. Ya biliyorum ya, biliyorum ben. Hepiniz bu işin içindesiniz. Tek tek. Ben bir de sizi dostum bilirdim ya. Ama kabahat bende. Bir şey söyleyeyim mi? Kabahat bende. Ben buraya hiç gelmeyecektim. Bu rezilliğin parçası olmayacaktım.
Ama Yasemin.
Ay Yasemin saçmalama şekerim, neler diyorsun?
Yasemin'cim lütfen.
Restorandayız, otursan rezil olduk millete.
Yasemin bir sakin olsan. Ha?
Hala değil mi Murat? Hala. Allah hepinizin belasını versin.
Aa, ya, ya inanamıyorum.
Yasemin.
Ay ben şok. Ay inanamıyorum söylediklerine. Şoktayım şu an. Başım ağrı girdi.
Aa.
Aç şu telefonu ya. Aç artık Murat, aç şu telefonu yeter.
Evet, bu Agani şeysini ben bilmediğime göre sizden biri biliyor. Ruhi, mikrofon sende. Ama yok, sen de bakla ıslanmaz ağzında. Aydan, sen de duramazsın, kocana yetiştirirsin. Ee?
Saçmalıyorsun Barlas.
Ya vallahi sen ne diyorsun ya? Yasemin'le Murat'ın evliliği güme gidiyor abicim. Bu neden bahsediyor ya?
Aga bak, adamı hasta etmeyin. Kadıncağız bas bas bağırdı biliyorsunuz diye. Ee, kim biliyor?
Kimsenin bildiği falan yok. Yasemin resmen paranoya yapmış işte. Görmedin mi? Volkan gibi patladı kadın. Balataları falan komple yaktı bu.
Ya hakikaten Yasemin'i hiç böyle görmemiştim. Nerede o soğukkanlı kadın? Ya anlıyorum tabii kolay bir şey değil ama anlamadığım şey...
Anlamadın ne Aydan? Kocası elden giden kadın modu işte. Keçileri kaçırdı, sıyırdı kadın. Neyini anlamıyorsun?
İyi de bize niye sardı? Senden benden şüphelenmesi çok saçma değil mi? Biz nereden bilelim canım? Hem bilsek de saklamamıza imkan var mı? Değil mi Ruhi?
Yani.
Evet ama bu söylediğin kadınlar için geçerli şekerim. Erkekler böyle şeyleri bilir ama saklar. Suç ortaklığı yapar. Kara kutu misali. Ne var ne yok gizli kayıt. Kapış.
Ne kapışı ya? Ne kapışı? Olay niye bize döndü arkadaş? Yarası olan gocunur. Bana ne?
Belki de Murat arkadaşlarından birine açılmıştır. Ne olup bittiyse bir bir dökülmüştür belki. Yasemin bundan bağırıyordur, hı?
Sakın Ruhi. Sakın kara kutu benim her şeyi biliyorum deme.
Aydan. Ne diyorsun?
Maalesef tek şüpheli sensin şekerim. Barlas'ın dünyadan bir haber olduğu çok belli.
Aga bak, bir şey biliyorsan söyle. Yorma beni, gerildim yeter. Yorma.
Barlas. Yapmayın ya.
Murat sana bir şey anlattı mı ha? Ne anlattı? Bak bir şey biliyorsan söyle, fena bozuşuruz.
Aydan diyorum.
Of ya. Of.
Kardeşim arabamızı alabilir miyiz? Resmen paranoya yapıyorsun Yasemin. Nereden çıkardın herkesin bildiğini? Ha?
Paranoya değil. Eminim ben.
Nasıl eminsin ya?
Çünkü Bahar söyledi.
Efendim?
Üstüne basa basa hem de. Arkadaşlarına güvenme Yasemin dedi. Herkes durumun farkında ama kimse sesini çıkarmıyor dedi. Yalan filan da değildi Murat. Eminim bundan.
Sen Bahar'a niçin gidiyorsun Yasemin ya? Niçin?
Bilmiyorum.
Yasemin işleri iyice karıştırıyorsun.
Hı.
Yasemin, senin muhatabın benim. Ben seninle evliyim, bizim konuşmamız lazım.
Hı. Hatırlamana çok sevindim. Evet Murat, biz evliyiz. Sen de beni aldattın. Ben de bir gidip konuşmak istedim. Bu.
Bu tavrının hiç kimseye bir faydası yok Yasemin. Hem de hiç kimseye. Yahu çatırdayan ev bizim evimiz, ikimizin içinde biz varız. Vurduğun her balyoz, her kazma bize zarar veriyor Yasemin. Bunu tamir edersek biz edeceğiz, başkası değil. Ha edebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama bir şeyler yapmamız lazım. En azından konuşmamız lazım.
Ne yaptılar acaba? Kavga ediyor olmasınlar. Arasak mı Sitare?
Ay bilmiyorum şekerim.
Aramak ne ya Aydan? Sanki Murat diğer kadına aşık olmuş da nikahını alacakmış da. Karı koca arasına girilmez. Bırakın bu işleri.
Evet. Arkadaşlar bize müsaade. Çok yorulduk.
Bir dakika ya. Faili bulamadık daha. Nereye gidiyorsun?
Bir sürü iş bekliyor be Barlas hani. Biliyorsun mesela şu şirketin yemek işleri falan var. Uğraşmak lazım biliyorsun. Hadi.
Hadi şekerim konuşuruz.
Görüşürüz şekerim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Bye.
Görüşürüz.
Bu da ya maydanoz. İfrit oluyorum. Arayacakmış. Kimi arıyorsun ya? Belki kavga ettikten sonra öpüşüp koklaşıp barışacaklar. Sana ne? Ne yalan mı? Arayacağım. Kimi arıyorsun?
Böyle susacak mıyız? Yine mi konuşmayacağız?
Hayır. Şimdi değil.
Hep erteliyoruz. Hep görmezden geliyoruz. Önünde sonunda bunu konuşacağız. Nereye kadar kaçacağız Yasemin biz bunu?
Ay lütfen. Şu anda hiç kimseyle hesaplaşacak durumda değilim. Çok yoruldum. Hiç gücüm yok. Lütfen.
Bak Yasemin, psikiyatrda söylediklerini çok önemsiyorum. Hep düşünüyorum. Senin üzülmeni hiç istemiyorum Yasemin. Hem de hiç. Bir şeyler yapalım lütfen.
Telefonun çalıyor. Ve ikimiz de arayanın kim olduğunu biliyoruz. Bence konuşmanın da zamanı değil, terapinin de zamanı değil.
Bence de.
<laughs> Ne güzel oldu. Çok uzun süredir ilk defa ikimiz de aynı fikirdeyiz.
Murat Bey, aracınız hazır efendim.
Çok teşekkür ederim.